Merhaba, ben Dilan Lermi, yirmi beş yaşındayım. Ee, Trabzon Tonya ilçesinde doğdum. Ee, ilkokulu, ortaokulu burada okudum. Liseyi Beşikdüzü'nde okudum. Ve sonra psikoloji okumaya karar verdim. Bunun için tekrar bir sene daha hazırlandım. Ve Bursa Uludağ Üniversitesi'nde psikoloji kazandım. Ee, orada bir beş senelik eğitim sonrasında mezun oldum. Bir senedir işte iş arıyorum. Aslında kırsal kesimde okumanın e, dezavantajları daha fazla. Ama ben seviyorum. Yani burada kırsal kesimde büyümüş çocukların daha fazla aile bağlarının olduğunu düşünüyorum. Ee, ama şöyle bir şey de var. Ben mesela liseye gittiğimde Tonya'dan çıktım ve orada edindiğim arkadaşlarım kent yaşamında büyümüş insanlar. Ee, bir müzik tarzım bile yoktu. Dinlediğim bir e, şu tarzda müzik dinliyorum bile dediğim bir şey yoktu. E, tabii ki de bunun dezavantajını yaşadım o zamanlar. Daha çok çekindim mesela. Kadın olmak, yaşadığım yerden de dolayı bunu böyle düşünüyorum. Her şeyi sırtlamak, her şeyin üstesinden gelmek ve her şeyi becerebilmek, bunu kendine bir zorunluluk olarak görmek. Bu, bu kadın deyince bu geliyor aklıma. Trabzon'da kadın olmak sadece kadın olmak değil aslında. Erkek de olmak bir yerde, çocuk da olmak, her şey olmak, kadın olmak. Ee, evinden, yemeğinden, işinden, bütün ağır gücü mesela en azından o konuda erkek ya da eş yardım eder yok. Trabzon kadında bu da yok. Onun da kendisi üstesinden geliyor. Yorulmak bilmiyor.